Sertan Hocam, ilk programdan sonra velilerimiz, öğrencilerimiz ve bizi izleyenler dediler ki hemen devamını getirin. Tabii Berkcan'la da beraber başlamış olduğumuz bu yolculukta videolarımız böyle ardı ardına gelecek diye düşünüyorum. Ben yine bayağı bir sloganlar belirledim ama bu arada da tabii öğrencilerimiz üniversiteye hazırlık sürecine yazın da olsa devam ediyorlar. Şöyle yani, erken kalkan yol alır. Üniversite öğrencisinin üniversite sınavına başlama zamanı ne zaman olacak diye sana da yıllarca sorular geldi. Ya ne zaman başlanır sınava? Sınava en doğru başlama zamanı nedir? sekizinci sınıf mı, dokuzuncu sınıf mı, onuncu sınıf mı, on birinci sınıf mı, on ikinci sınıf mı? Ben bana bu sorular geldiği zaman hep şöyle diyordum. E, bana şu an geldiniz, bize geldiniz. Evet. E, şu andan itibaren artık başlamanız gerekiyor. Başlamış mıydınız? Hocam tam başlamadık. Başlamanız gerekiyor. Çünkü hedefler ve hayaller ulaşılması çok kolay şeyler olmayabiliyor. Yani beklentiler çok yüksek. E, elde olanlar var. Elde olanları toplayıp beklentilerle beraber baktığınızda aradaki mesafenin kat edilmesi için birçok parametrenin gerçekleştirilmesi gerekiyor. O yüzden e, ben diyorum ki o bu, bugündür ama sonuçta Türkiye'de de üniversite sınavı denen bir gerçek var ve üniversite sınavına sence doğru başlama zamanı nedir? Burada okulun neresi olduğunun bir önemi yok. Bunu kastetmiyorum.
Yok, haklısın, yok.
Bir öğrenci <clears throat> diyelim ki gerçekten de güzel bir hedefi var ve oraya varmak istiyor. Burası ilk on binlerde diyelim. İlk on binlere varmak için ne zaman başlaması lazım? Sayısal, sözel ya da eşit ağırlık.
Emre şöyle söyleyeyim. Aslında şu gün bugün demek çok doğru değil ama ne zaman bu iş olmaz? on ikinci sınıfta olmaz.
Ha, bu da güzel. Çok doğru.
Çünkü on ikinci sınıf üniversite hazırlık yılı değildir. on ikinci sınıf eksik kapatma yılı olmalıdır. Çünkü sen dört yılın tamamından sorumlusun. on bin dedin. Mesela on bin çok iddialı bir sıralamadır. on bine girmek için yola çıkan öğrencilerin biz L G S geçmişlerine baktığımızda yüzde birlik dilim Türkiye'de ilk on bin on beş bini oluşturuyor zaten hemen hemen. E şimdi bu öğrenciler Y K S'de de on bin sıralaması hedefliyorlarsa bunun için gerçekten de çok ciddi bir çalışmaya girmeliler, süreci ciddi yönetmeliler ama on ikinci sınıfta başlamamalılar. Bunu çok net söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Çünkü dün başlayanlar bugün başlayanların önünde, bugün başlayanlar yarın başlayacak olanların önünde. O yüzden ne zaman başlanmalı? Hemen şimdi. Çünkü bazen şöyle de bir yanılgı var. Ben buna yine öğrenci illüzyonu diyorum. Ya hocam ben L G S'de zaten çok iyi bir derece yaptım.
Y K S'de de niye yapmayayım? Ya evet, o ilk on binde olanlar yüzde bir için bunu söylüyorum. Evet, çok iyi bir derece yaptınız. Tebrik ediyoruz. Ama başarı süreklilik arz ederse anlamlıdır.
Bravo, bravo.
Sen kendi okulunun birincisi, ikincisi, üçüncüsüydün.
Bravo.
Ama yüzde birle alınan bir okula gittiğinde, sıfır beşle alan bir okula, sıfır sekizle alan bir okula gittiğinde bu sefer tüm okulların birincisiyle, yani senin mahalle mektebindeki birinciliğin artık orada
Bir de hocam sekizinci sınıfta şeyde var. E, müfredat, müfredat da belli.
çok bir hükmü kalmıyor.
Yani kısıtlı bir müfredattan sekizinci sınıfta sorulara şey yapıyorsun, sınava giriyorsun.
Tabii. Tabii L G S'de
Matematikte konular belli.
tabii tabii tabii.
Yani altıyı yedini almıyor. sekizinci sınıf konusu diyorsun yani.
Tabii tabii tabii.
Fende yine hakeza aynı şekilde.
Aynen öyle.
E, Türkçe'de belli konular var. Ama üniversite sınavı ya dört yılı kapsıyor.
dört yılı kapsıyor.
altı, yedinci, sekizinci sınıfın konularıyla beraber baktığında aslında yedi yıllık bir zaman dilimini kapsıyor.
Tabii. Tabii. İşte bu tespiti iyi yapmak lazım. Bu tespiti iyi yapmadığımızda ben iyi bir okulu kazandığım, fen lisesi olabilir, sınavla alan nitelikli bir okul olabilir. O zaman bana dokunmayın, dokuz onda ben yatayım, on birde başlarım. İyi de atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Yani yüzde birlik dilimdeki öğrenciler, on binden bahsettik az önce. Kaç tanesi uyuyor?
Evet.
Kaç tanesi yatıyor? O yüzden özellikle bu öğrencilerin, dedim ya, başarı devamlılık arz ederse anlamlıdır.
Evet.
Çünkü sen zirveye oynuyorsun. on bin zirvedir yani. Hele ilk bin hedefi olanlar, o on bin içinde de ilk bin hedefi olanlar var. üç bin, beş bin hedefi olanlar var.
Ya ya. Hocam bir geriye düşme var değil mi? Yani birinci olmayı hedefliyorsun, bine gidiyorsun. Bininci olmayı hedefliyorsun, on bine gidiyorsun. Yani sen burada zaten bir sapmayı göze almak zorundasın. Yani ilk on bine gireceksen zaten ilk bini hedeflemelisin. Yani ilk binin hedefinin ancak ilk bini hedefliyorum, hemen ilk bine girdim. Böyle bir şey yok zaten.
Emre, iki bin yirmi dört istatistikleri yayınlandı Y K S'de. Türkiye'de fen liselerinden mezun olup iki bin yirmi dört Y K S'ye giren doksan üç bin öğrencinin sadece kırk dört bin tanesi dört yıllık bir fakülteye yerleşiyor.
Allah Allah.
Bak bu iki kişiden, bu iki kişiden bir kişi demek.
İnanılmaz.
E ne oldu, bunlar yüzde birlik çocuklardı. dört yılda ne değişti?
İnanılmaz, inanılmaz bir oran yalnız.
Bak ya otuz, Emre, hatta daha ilginç,
İnanılmaz bir oran. Bak şu anda bizi izleyenler de bence çok şaşırmışlardır. Bunu bir daha söyler misin?
daha ilginç bir şey söyleyeyim.
Ben çok iddialı bir rakamdan bahsettim.
Daha ilginç, doksan üç bin mezunun, fen liselerinden mezun olan Türkiye'deki doksan üç bin kişinin iki bin yirmi dört Y K S'de otuz yedi bin tanesi daha sınava girmeden mezuna bırakıyor.
doksan üç bin mezunun, evet,
Ya da sınava giriyor ama istediği yer ya da hedef tutmuyor.
inanılmaz.
otuz yedi bin tanesi mezuna bırakıyor.
Evet, üçte biri diyebiliriz.
elli altı bin aday tercih yapıyor ve sadece kırk dört bin tanesi dört yıllık fakülteye yerleşiyor.
Yani doksan yedi binde kırk dört bini yerleşiyor. Geriye kalan doksan üç binde geriye kalanlar mezuna bırakıyor değil mi?
doksan üç bin. Ya bu inanılmaz. Bu Türkiye'nin akademik olarak baktığın zaman en üst diliminde yer alan öğrenciler. Fen liselerinden bahsediyoruz Emre. Yani bu çok ciddi bir süreç.
O zaman Sertan Hocam aslında sen madem fen lisesine girdin veya nitelikli Türkiye'nin yüzde sıfırlık, yüzde birlik liselerinden birine girdin.
Tabii.
Aslında üniversite sınavına diyorsun ki <laughs> o an ısınmaya başla.
Bu iş tabii
Çünkü momentumu kaybediyorsun yoksa.
abi sen daha önce mahalle mektebindeydin. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne çıktın. Olaya öyle bakmak lazım.
Evet.
Örnek veriyorum. İzmir Atatürk Lisesi Almanca sıfır on dokuzda öğrenci aldı. sıfır elli dört ile İngilizce kapattı. sıfır altı ile Fransızca kapattı. iki yüz kırk tane öğrenci aldı. iki yüz kırk tane kendi okulunun birincisi, ikincisi, üçüncüsü neyse İzmir Atatürk Lisesi'ne geldi.
Evet.
iki yüz kırk tane senden var. Bakın sen dört yıl sonra İzmir Atatürk Lisesi hazırlıklı bir okul.
Ya ya.
beş yıl sonra yeniden bir sınava gireceksin bu grupla. E, sen kendi okulunun kaçıncısısın şu anda? Bu senin Y K S performansını gösterecek. Senin rakibin senin okulundaki iki yüz kırk kişi, iki yüz otuz dokuz kişi. İstanbul Erkek Lisesi, Kabataş, Galatasaray Lisesi. Bakın dolayısıyla bunları iyi görmek lazım.
Çok doğru.
Şimdi biz e, iyi bir okula girdin, tamam bu iş bitti. Hayır. İyi bir okul, yani yüzde birlik dilim diyelim biz ona. Okul e, şeyi koymayalım. Fen lisesi ya da nitelikli okul.
Hmm.
Bir son değildir ki. Bir başlangıçtır aslında Emre.
Evet. Doğru, doğru, doğru.
Dedim ya orası Şampiyonlar Ligi. Hadi bakalım sen burayı şey yap, kotar. Çünkü e, bunu zirve diye de tanımlayabiliriz. Bakın zirvede hava şartları daha çetindir.
Evet.
Oksijen daha azdır. E, sıcaklık daha düşüktür. Ve zirvede en önemlisi yer dardır. Herkese yer yok.
Bravo.
Ha, dağın eteğinde yayılıp yatabilirsin. Ama zirveyi istiyorsan bir kere ellerin kanayacak, dizlerin kanayacak.
Evet. Evet. Bravo, bravo.
Ve o zirvede çıktığında da iş bitmiyor. Zirvede kalabilmek de önemli. Rehavet, atalet, tembellik, sorumsuzluk bir anda o dağın zirvesinden aşağıya doğru kar topu gibi yuvarlanmana neden olur.
Evet. Doğru, doğru.
O yüzden o yüzden kesinlikle ihmal kabul etmeyen bir iş. Ben profesyonel öğrenci kavramını kullanıyorum veya olimpik öğrenci kavramını kullanıyorum.
Evet. <coughs> Hı hı.
Sen de biliyorsun. Nedir olimpik öğrenci? Nedir profesyonel öğrenci? Disiplinli, planlı, olan öğrencidir. Şimdi disiplin ve plana baktığımız zaman bu sahip olduğumuz yegane eşsiz şeyin olmazsa olmazıdır. Nedir o? Zaman.
Hı hı.
Abi senin sermayen zaman. Senin sermayen gayretin, senin sermayen sabrın ve fedakarlıkların.
Bravo.
Seni başarıya bunlar götürecek. Disiplinli ve planlı olursan. Ne demek disiplinli planlı olmak? Abi akşam film izleyeceğiz diyoruz ya. Akşam film izleyeceğim. Yemekten sonra oturuyorum televizyonun başına. Alıyorum elime kumandayı ama ne izleyeceğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Oraya mı gireyim, buraya mı gireyim, o platformdan bu platforma dizi mi izlesem, şu filme mi baksam derken yarım saat geçiyor.
Evet.
Şimdi bunu ders çalışan bir öğrenciye tahvil ettiğimizde disiplin ve plan burada çok önem kazanıyor. Akşam okul çıkışı eve gideceğim şu saatte, yemeğimi yiyeceğim, masa başına oturacağım, fizik çalışacağım, kimya çalışacağım, biyoloji çalışacağım. Bizim Instagram'da beyaz masa metaforumuz vardı. Bu çalışmayı destekleyen.
Evet.
Fizik çalışacaksan masanda sadece fizik olacak.
Hı hı.
Fizikten ısı ve sıcaklık çalışacağım.
Hı hı.
Denge tork çalışacağım. Manyetizma çalışacağım. Ne çalışacaksan onu spesifik olarak bilmen lazım. Bu senin zamanını en efektif kullanmanı sağlayacak çalışma yöntemidir.
Doğru.
Dolayısıyla başarı dediğine kesinlikle katılıyorum. Tesadüf değil. Bulunduğun yerin kalıcı olacağını düşünme, buna güvenme. Galatasaray Lisesi'nden de, İzmir Fen Lisesi'nden de, Kabataş'tan da, İstanbul Erkek'ten de, İzmir Atatürk'ten, Ankara Fen'den de her sene mezuna kalan onlarca çocuk var.
Evet.
İstatistik ortada.
Yani e, Sertan, madem yüzde birlik dilime girdin veya yüzde üçlük dilime girdin veya beşlik ya da onluk dilime girdin. O andan itibaren bence dokuzun sonu onların başı. Artık bu işe başlaman gerekiyor. Çünkü sadece Türkiye'de değil. Yani sen dünyada da çok önemli bir üniversiteyi isteyebilirsin ve Türkiye'de de çok önemli üniversite istiyorsun. İstemiş olduğun yerleri herkes istiyor.
Evet.
Yani bu bir arz talep dengesi.
Tabii tabii tabii.
Yani sen bugün geldin Boğaziçi Üniversitesi'ne. Yani Türkiye'deki ilk bindeki bir yere istiyorsun veya ilk beş bindeki yeri istiyorsun. Ya aynı anda herkes istiyor onu. Herkesten farkın ne? İyiyim yani, zekiyim. Ya zaten zeki olduğun için yüzde birlik dilime girdiysen zaten normalin dışındasındır. Ya çalışmışsındır ya da biraz zekan da sana destek olmuştur. Bir şekilde oraya girdin. Ama ondan sonrası çok önemli. Sen orayı istiyorsan bir kez orada inanılmaz bir yarış var. Biz seninle yıllardan beri bunu görüyoruz. Tabii çok sayıda birinci çıkardığımız için durumların nasıl gerçekleştiğini iyi görüyoruz. Sürece önceden başlayan, iyi takip eden bunu gerçekleştirebiliyor. Bu işin matematiği belli. Stratejisi de belli, süreci de belli. Yokmuş gibi davrandığın zaman sadece ertelemiş olursun, üşenmiş olursun, onu bir kenara atarsın. Varman gereken noktayı kat etmen için Asıl olan çalışmak. Sürece başlamak, süreci de kontrol edilmesini sağlamak. Yani ben çıkayım, çok hızlı koşayım. Ya hiçbir koşucu böyle koşmuyor zaten. Yani koşucuların idmanı sadece koşarak geçmiyor. Koşmanın o yüz tane parametresi var.
Evet.
Bazen üç bin metreye çıkıyorlar, koşuyorlar. Bazen bin metreye çıkıyorlar. Bazen deniz kenarına koşuyorlar. Bazen suda idman yapıyorlar. Bazen geliyorlar oksijenle farklı süreçleri takip ediyorlar. Yani bu iş bir strateji işi. Stratejiyi de stratejiyi bilenlerle çalışmaları ya da stratejiyi kendi kendilerine yönetmeleri gerekiyor. Tek başına zekiyim veya okulum benim iyi, bu bana yeterli olur. Asla kabul görmüyor.
Ee, tabii ki kabul görmemeli. Ee, bu çok büyük bir hata. Bu aslında her şeyi riske atmak, hatta baştan kaybetmek diyebiliriz. Emre, ben buna aslında bir kavram uydurdum diyeyim kendim. Bilinç terapisi diyorum.
Evet.
Bizim aslında öğrencilerimizde eksik olan, ebeveynlerimizde de bir nebze eksik olan şey şu. Ya iyi bir okulu kazandık. Peki dört yıl sonra hazırlık varsa beş yıl sonra beni ne bekliyor? Şimdi bir işçiyi fabrikaya işe aldığında fabrika ona iş sağlığı ve iş güvenliği eğitimi verir. Vermek zorundadır.
Evet.
Aksi halde işçi fabrikada başına bir iş geldiğinde, diyelim ki alçak bir kapı var, oraya başını çarptığında fabrikayı bundan sorumlu tutup iş kazası olarak bunu e, mahkemeye kadar götürebilir.
Evet.
O yüzden fabrikalar ne yapıyor? Bak diyor, bu kapı alçak. O yüzden baretini, baretini çıkarma.
Bravo.
Ya da burada başını eğ. Sonra da sana diyor ki hmm, burada baretimi takmam gerektiğini bana söylediler ya da başımı eğmem gerektiğini.
Hı hı.
Sen artık kaza yaptığında bu senin sorumluluğun oluyor. Şimdi ne alakası var diyeceğiz. Alakası şu. Biz liselere, her düzeyde lise sevgili Emre fark etmez. E, nitelikli lise, fen lisesi hepsi bunun içinde. Biz liselere geçen çocuklarımızı böyle bir bilinç terapisine tabi tutmalıyız. Yani seni, evet sen bak burayı kazandın, sıfır bir oldun ya da yüzde bir oldun. Hiç fark etmez. Seni dört yıl sonra ne bekliyor?
Ne bekliyor? Çok doğru.
Ne bekliyor?
Ne bekliyor yani?
Yani sen dokuzuncu sınıfta <clears throat> şimdi ne göreceksin? Bu senin ne işine yarayacak?
Yani Sertan Hocam şunu, kahin olmaya gerek yok diyorsun.
Yok.
Cam küreni kendi önüne koyduğunda, sürece baktığında ne, ne beklediğini görebilirsin zaten.
Evet. Emre, e, bir de şu var. Şimdi seni ne bekliyor? E, kalkıp senin dediğin gibi sihirli değnekle bir şeyler uydurmana gerek yok. Çıkar önüne üniversite sınavını koy. Bak son yapılan beş yıldaki sınavlarda bu sorular soruldu. Bak bu soruların yüzde şu kadarı dokuzuncu sınıf müfredatı.
Hı.
Ha, çocuk şunu diyecek. Ben dokuzuncu sınıfı iyi öğrenirsem karşıma çıkan bu, çıkacak bu soruları o zaman çözebilirim.
Hı hı.
Çünkü şimdi bunu jenerasyonla da ilişkilendirmeliyiz. Çocuklarımızın içinde bulunduğu ortam, yetiştiği zaman teknoloji devri.
Hı hı.
Ve çocuklar şu andaki baktığımızda nesilde müthiş bir Faydacılık söz konusu. Ne demek bu? Öğreneceğim bu bilgi benim ne işime yarayacak? Göstereceğim bu gayret bana ne gibi bir fayda sağlayacak? Yani benim ne işime yarayacak? Eğer biz çocuklara dokuzuncu sınıfta onlara vereceğimiz müfredatın onların ne işine onuncu sınıfta, on birde, on ikide, Y K S'de yarayacağını öğretirsek, e çocuklar daha bilinçli bir şekilde dersleri dinler, ödevlerini yapar, hatta ekstra gayretlerini ortaya koyarlar.
Evet. Hı hı.
Biz sanırım burada biraz eksiyiz Emre.
Evet.
Bu bilinç terapisi çok önemli. Ee, dedim ya, bunu ben uydurdum bu kavramı ee, ama çok işe yarayacağını düşünüyorum.
Bence çok da iyi olmuş. Çok da iyi olmuş. Ee, Sertan Hocam, şimdi ben bir slogan söyleyeceğim. Bu sloganı değerlendirelim. Bu sloganın öğrenci üzerindeki etkisini beraber konuşalım istiyorum. Diyorum ki sloganda, mükemmel olmak zorunda değilsin, devam etmek yeter. Şimdi <clears throat> üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci bazen şöyle diyebiliyor yani. Hocam ben üç yüz soru çözemiyorum günde veya iki yüz soru çözemiyorum. İşte dönemin daha başında hocam geometriden çok eksiğim var. Hocam problemlerden çok eksiğim var. Paragraf sorularını yapamıyorum. Fizikte kaldırma kuvvetinde hiç iyi değilim. Biyolojiyi anlamıyorum veya benzeri. Şimdi bu tip durumlar karşısında aslında ikimiz de baş başa kaldığımızda öğrencilerimize yıllarca çok önemli telkinlerde bulunduk ve bu önemli telkinlerimiz de dinlediklerinde ha evet hocam dediler. Şimdi o öğrencilerimizin birçoğu e, cep telefonlarında, bilgisayarlarında, tabletlerinde bizleri izleyecekler ve bizleri izlediklerinde toplu bir aslına bakarsan danışmanlık yapmış olacağız. Şimdi süreçte büyütecek herhangi bir şey yok.
Yok.
Yola çıkmadan yolun ne zaman biteceğini bilemezsin. Bir kez ben sözel öğrencisiydim. Üniversiteye hazırlanırken ilk önce bir matematik dersi aldım iki kişiyle beraber, özel ders. Sonra dedim ki baba dedim ben tek başıma anlarsam daha iyi olur. Özel dersi tek kişiye indirdim. Sonra matematikten şöyle dedim. Ben anlamıyorum matematiği bu hocadan da.
Evet.
Aslında çok da iyi bir hocaydı. Sadece gözüm korktuğu için ondan istemedim. Yani dersi istemedim. O dersi de bıraktım. Sonra genç bir arkadaştan özel ders almaya başladım. Ee, sınava girdim ve ne yazık ki doğru düzgün matematik yapamadım. Çünkü matematikten e, abim de iyi bir sayısalcıydı. Aramızda bir yaş vardı ama aynı anda girdik üniversite sınavına. O süper lisedeydi. Çünkü gözüm korkuyordu. Sertan, üniversite sınavı bitti. Üniversitede Türk Dili Edebiyatı bölümüne girdim. Daha sonra yüksek lisans için o zamanlar adı ALES, LES'ti galiba, ALES'ti. Girdim. Matematik sorularından yirmi sekiz tane işaretledim ama çok rahatım. Yüksek lisans yapsam da olur, yapmasam da olur.
Evet.
Bir yanlış, yirmi yedi doğrum çıktı.
Şunu gördüm. Korku insana ne yazık ki yapabileceğini bile yaptırmıyor.
Bildiklerini de unutturuyor.
Cesaretini kırıyor. Onu esarete mahkum ediyor korku. Yani korku seni bir kodese tıkıyor. Yapamamazlık, edememezlik kodesinden dışarıda çıkamıyorsun. Türkiye'de özellikle mükemmel olacağım düşüncesine hakim olan çocuklar, bu sloganın başında söylediğim, ben mükemmel değilim, ben yapamıyorum. Ya kırkta kırk yapmak zorunda değilsin. İlk önce bir taneyle başla. Türkiye'de matematik zaten e, baktığın zaman ortalaması çok düşük. Ben e, tüm paragrafları doğru çıkaramıyorum. Gerek yok tümünü çıkarmana, bir başla. Başlangıçlar çok önemli. Hangi konu olursa olsun başlangıçlar çok önemli. Ama bazen başlangıçlar acı veriyor ve o acılı kısmı çabuk geçmek istiyoruz. Şöyle düşünüyor öğrenci. İşte Türkiye'de ilk yüze giren, deneme sınavlarında ilk ona giren daha öğrencilerin, e onlar seçilmiş insanlar. Onlar bunu yaptıklarına göre e, Allah tarafından özel hikmetlerle <laughs> şey olmuş.
Evet.
Bunlar farklı insanlar. Veya inanan ya da inanmayan herkes zihninde o kişilerin farklı özelliklere sahip olduğu için yapabildiğini, kendisinin ise farklı özelliklere sahip olamadığı için yapamadığını düşünüyor. Biz şunu diyebilir miyiz? Bir şeyi yapmak için hepsini yapmana gerek yok. Bir tanesini yap. Ama sadece toplamayı yap. İngilizce bilmiyor musun? Sadece ismini sor. Eğer paragraf sorularını yapamıyor musun? Sadece küçük soruyu anla. Bir yerden başla.
Başla ve devam et.
Çünkü ünlü yazar Charles Dickens diyor ki, elime kalem almadan önce hiçbir kitabı bitirebileceğimi düşünmezdim. Elime kalem aldıktan sonra kitaplarımı yazabildiğimi görüyorum diyor.
Evet.
İlk önce başlamamız gerekiyor. Sen de başlamayla ilgili bir problem olduğuna inanıyor musun? Yani bir mükemmele ulaşmak isterken insanlar kendisinin yeterince iyi olmadığını düşünüp çalışmalarını yarım bırakan çok insan oluyor. Ne diyorsun bu tip arkadaşlara?
Emre, katılıyorum. Kendisinin iyi olmadığını düşünmek bir özgüven eksikliği bu noktada. Gerçekten de iyi olmayabilir. Bu da kendi farkındalığını aslında oluşturmaktır. Ama ben e, meseleyi şöyle değerlendiriyorum. Hani demiştim ya, patolojik olarak bir bulgun öğrenmeyle ilgili, öğrenmeye engel bir bulgun yoksa herkes öğrenir.
Yoksa hmm, önemli.
Bu iş bir süre, bu bir süreç işi. Dediğim gibi başlamak aslında çok çok kıymetli. Sen bir kere başla ve devam et, bak arkası gelecek. Çünkü e, hiçbir emek karşılıksız kalmıyor.
Bravo.
İlla ki o gayretinin, o emeğinin karşılığını alıyorsun. Ama Emre, yıllardır hep bunu düşünüyorum ve söylüyorum. İnsan muazzam bir yazılım.
Bravo.
İnsan gerçekten müthiş bir yazılım ve bu yazılımın içinde bir uygulama var.
Hı hı.
Savunma mekanizması diyoruz biz bunun adına. Peki savunma mekanizması ne işe yarar? Savunma mekanizması gerekçelendirir.
Düşüncelerimizi, eylemlerimizi, yaptıklarımızı veya yapmadıklarımızı gerekçelendiriyor. Şimdi Emre, öyle bir yazılım ki ya da uygulama ki bu savunma mekanizması, yani bir katile bile işlediği cinayeti vicdanında meşrulaştırabilir. Şöyle ki ben öldürmeseydim o beni öldürecekti diye. Bak, savunma mekanizması gerekçe üretir.
Ya,
Ama hukukta gerekçeler ikiye ayrılır. Geçerli gerekçe ve haklı gerekçe. Şimdi çalışmaya başlamamak için biz pek çok neden bulabiliriz. Arkadaşımın doğum günü, işte ailemle yemeğe gittim, işte e, şehir dışından kuzenlerim geldi. Ödev azdı zaten, hafta sonu yaparım dedim. Hafta sonu da denize gittik. Şimdi bak, pek çok neden olur ve sen sorumluluğunu yerine getiremediğinde, getirmediğinde normal olarak düşünürsün, ben sorumluluğumu yerine getirmedim. Bir bedel olacak çünkü. E, orada savunma mekanizması devreye giriyor. Diyor ki ama teyzenler geldi. Ha doğru ya, teyzemler geldi, ben ondan yapmadım. Ne oldu şimdi?
evet.
Sorumluluğun yerine getirilmemesi bizim zihnimizde savunma mekanizması tarafından meşrulaştırıldı. E, biz bunu her sene şeyde görüyoruz. E, Temmuz, Ağustos'ta üniversite sınavına hazırlanmaya niyet eder çocuk. Derse başlar, bir kuruma başlar. Ağustos yaz ayları hızlandırmayla geçer. Çok yoğun bir programdır. Adeta bütün senenin yüzde yirmi beşi, yüzde otuzu Temmuz, Ağustos sonu, Eylül başına kadar bitirilir. E şimdi ama kızgın kumlardan serin sulara dalmak var. İşte arkadaşlarla takılmak var. E o yoğun programda öğrenci sadece derse kanalize olmuyor. E yazın da tadını çıkarmak istiyor. Nasıl olsa diyor okul açıldığında tamamlarım ya da hızlandırmanın sonunda ya da işte hafta sonu şunu yaparım, bunu yaparım.
Çok doğru.
Bir bakıyoruz hızlandırma bitmiş, okul açılmış. E okul açılıyor. Hadi bakalım ilk hafta makara tukara dersler başlıyor. O dersler vardı, ödev vardı. E dershane ödevleri, abi okulda çok ödev veriyorlar. Değil mi? Öğretmen çok veriyor, matematikçi çok verdi, proje ödevim vardı. Derken e, dershaneye gidiyoruz hocam, okula gidiyoruz, zaman yetmiyor gerekçeleri ortaya çıkmaya başlıyor. E ben yılbaşında halledeceğim, sömestrde halledeceğim, ben Nisan'a kadar halledeceğim. E biz Mart sonunda, Nisan'da şunları duymaya başlıyoruz. E ben mezuna bırakacağım.
Evet.
Bu sene istediğim olmuyor, önümüzdeki seneye. Peki
Üşenme, erteleme, vazgeçme diyorsun.
kesinlikle kesinlikle e, üşenip erteleyip vazgeçtiğinde, yani devam ettirmediğinde sana savunma mekanizması hep bir gerekçe üretir.
Ama bu gerekçeler geçerli mi? Haklı mı? Bence bunun üstüne kafa yorman lazım.
Evet. Evet. Ve kıymetli hocam, biz seninle beraber inanıyorum ki başta her hafta, daha sonra belki bunu sıklaştırırız. Tüm ülkemizdeki tüm çocukların başarısını yükseltecek tüyoları, ailelerimize de başarılı, akademik anlamda başarılı çocuklar nasıl yetiştirilir, akademik anlamda başarı nasıl yakalanır, bunlarla ilgili tüyoları seninle beraber vereceğiz. E, bence e, tüm öğrencilerin başarıya ihtiyacı var ve ülkemizde pırıl pırıl gençler var.
Evet, evet.
Ülkemiz gerçekten de e, tüm dünyada gençlerimiz farklı sektörlerde, farklı alanlarda başarıyı yakalayabiliyor.
Kesinlikle.
Bir de biz seninle beraber şunun üzerinde de çok fazla duracağız. Başarı dediğimiz olgu illa en yüksek puanı kazananlar değil. Başarı dediğimiz olgu dünden daha iyi olmaktır.
Evet.
Bugün dünden daha iyi olmaktır. Biz seninle beraber bunları anlatacağız. Eminim ki dinleyiciler de, izleyiciler de bundan büyük keyif alacaklardır. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Emre'ciğim.
Peki, görüşürüz.
Güzel ve keyifliydi. Ben de dileklerine katılıyorum.
Evet. Sağ ol.